Senin hayatımda yerin yok. Pazarlarda senin gibileri çok. Bu gece sabrımın pimi çekildi kork. Yüreğim patlamanın son deminde. Ben de of, ben de gittim zaten. Sen karanlığa gittin. Ben sana güneşi gösterdim. Anlayacağın onuda zıkkım ettin. Hayatıma iki odun da sen ekledin. Ben de gittim zaten. Sen beni bilemedin, ben seni. Hiçbir zaman beni sevmedin. Gözlerimdeki seni görmedin. Şerefimi sana sakız ettirmedim. Ben de gittim zaten. Başka şeylere kızardın. Benimle kavga ederdin. Beni canımdan çok da güzel bezdirirdin. Küstüğünde bana düşman kesilirdin ya. Ben de gittim zaten. İnat ederdin, telefonlara bakmazdın. Hayatında beni hiçbir zaman sallamazdın. Huysuzluk edip üzüldüğüme yanmazdın. Bir de su gibi, su gibi üste çıkardın. Hah! Ben de gittim ya zaten. Artık sevdam seninle yargılanmayacak. Kimse ne giydiğine, ne taktığına karışmayacak. Ne yedin, ne içtin diye soran olmayacak. Ben de gittim zaten. Giderken gömleğimin kokusunu da aldım. Sana kocaman yalan bir hayat bıraktım.
Yalanlarında boğulma diye sana can kurtaran simidi attım. Sen beni hayatındayken çok da güzel sattın. Ulan ben de çok güzel gittim zaten. Ben de çok güzel gittim. Bir zeka.